Evet, kenar kısımlarını da tamamlayıp geldim. Şöyle çevirerek bütününü göstereceğim. Gördüğünüz gibi kenar kısımları gayet muntazam oldu. Burada isterseniz 1, 2, 3 tane şöyle düğme dikerek ilikli kullanabilirsiniz. İsterseniz bütününe yayarak 5 tane ya da 6 tane düğme dikebilirsiniz. İsterseniz de sadece şu uç kısımlardan ipi bağladıktan sonra zincir çekerek buradan iki yakayı hem buradan hem buradan birbirine bağlayarak kullanabilirsiniz. Ben şu an için hiçbir şey yapmayacağım. Henüz karar vermediğimden dolayı zaten detaylar çok basit. Daha öncesinde defalarca anlatıma aldığımız detaylar. Bu şekilde tamamlamış oldum yeleğimi. Gördüğünüz gibi gayet de kullanışlı, hoş bir model oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hem bebeklere hem çocuklara hem yetişkinlere uygulanabilecek güzel şık bir yelek oldu. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenip yorumlarınızla desteklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Sosyal hesaplarınıza da paylaşırsanız çok çok seviniriz. Yapacaklara kolay gelsin. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.